Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte kendime Filistin, yani buraya Filistin bayrağı yap- yapacağım. Bu boyalarla yapmayı düşünüyorum. Eğer bu boyalarla olmazsa başka boyalarla yapacağım. Şimdi ilk önce çerçevesini kırmızı çizmeyi düşünüyorum. Siyah, beyaz, yeşil bir sıralaması vardı. Çerçeveye bununla kırmızı çizeceğim. Yani siyah, beyaz. Ay böyle kan gibi gözüktü, bir dakika. Siyah, beyaz, yeşil. Aa! Yeşil çizeceğim çerçevesinde. İki tane yeşil var arkadaşlar. Bir buton, bir buton var. Bir de şu ton var arkadaşlar. Bu biraz daha kapalı. Bu biraz daha açık. Bakın arkadaşlar. Böyle. Ham. Sizce hangisi? Yani bilemedim. Ben bilemedim ya. Siyah, beyaz, yeşil arkadaşlar. Unutmayın, ben unuttuğumda hatırlatın. Bakın böyle. Ben bunu denemek istiyorum arkadaşlar. Biraz daha koyusunu deneyeceğim. Oo, yani yapacağım bir denemesi. Siyah, beyaz, beyaz, yeşil arkadaşlar. Unutmayın, siyah, beyaz, yeşil. İnşallah yapabilirim. Bakın arkadaşlar, böyle bir çerçevesi oldu. Siyah, beyaz, yeşil. Tamam mı? Siyah. Siyah arkadaşlar. Ama ilk önce şu kırmızıyla şöyle bir şey. Şöyle. Böyle. Şöyle yapmak istiyorum ya. Böyle yapacağım. Şöyle. Zormuş biraz. Bakın arkadaşlar böyle. Şimdi böyle oldu. Bu kırmızı yerini de çizdim. Biraz daha şöyle içini boyayayım. Ben yanlış attım aslında ama. Bakın oldu. Siyah.
Nasıl yapacağım? <laughs> Siyah, şöyle bir siyah. Şöyle bir siyah. İnşallah güzel yapabilirim. Arkadaşlar bu videodan sonra açın şeyi. Bakın güzel olmuş mu diye. Filistin bayrağını Google'dan açın, bakın güzel olmuş mu? Güzel olduysa abone olun. Güzel olmadıysa like atın. Beyaz. Bebe. Yalnız çok gözükmüyor. Neden? Öbür tarafıyla mı çizeceğim? Görmedim seni, çekilmişsin. E sen benlik değil misin? Bir de neye ihtiyacım var? Şey, siyah beyaz yeşil. Arkadaşlar yine iki tane tonumuz var. Hangisi? Bu daha çok yakışır. Koyu ya. Ya açık güzel ama koyu daha çok yakışır. Yani pek olmadı. Biraz daha büyük çizmem lazımmış. Çerçeve ilk önce ve ilk önce çerçevesini çizmemem lazımmış. Öbürlerine de yapacağım ama. Orada belki güzel olur. Çünkü artık dersimi aldım, nasıl yapacağımı biliyorum. Şöyle bir şey çerçevesini düzeltmek istiyorum. Çerçevesi pek hoşuma gitmedi. Şöyle. Evet, biraz belli. Şöyle. O sırada benim yaptığım bayrak. Bayrak. Şöyle arkadaşlar. Çizdim ama pek güzel olmadı ama buraya çizeceğim. Daha güzelini çizmeye çalışacağım arkadaşlar. Buraya her yerim boya yapıyorum. <laughs> Siyah, beyaz, yeşil, aynen. <clears throat> İlk önce içinden baştan çerçevesini yapmayacağım. Çünkü bazen sığmıyor. Siyahı aldım. Şu an tertemiz çizeceğim.
Ama önce yine kırmızıdan başlamam lazım. Şurasını yapmam için. Şöyle dalsam acaba hangi renk çıkar? Ee, boyayayım dişlerimi. <laughs> Beyazla boyayayım. Be bembeyaz olsun dişlerim. Evet. Şöyle ya çerçevesi de yapmak çek, hani çek değil de yani böyle içini yapmak. Şöyle desem mesela. Aa, niye çizilmiyorsun? Yanlış yere çizdim ya. Orası. Oraya mı çizilir evlat? Bu ne ya? Ne oldu bu böyle şimdi? Neyse tam ortasını çizecektim. Ortalayamadım. Göremedim seni, çirkinmişsin. E sen benlik değilmişsin. Oh, çok büyük oldu bu sefer de. Biri çok büyük olur, çok biri çok küçük olur ya. Bence bu güzel oldu. Yalnız şu an kameradan ters gözüküyor. Tam tersi olacak. Silindiği kadar silmeye çalıştım ama bu kadar siliyor yani. Tekrar çok büyük olmasın. Palestine. <laughs> Palestine. Palestine. Şöyle. Bu ne biçim oldu ya? Bu ne biçim oldu? Bu ne arkadaşlar? Buradaki daha iyi ya. <laughs> Bu ne ya? Deneyeceğim ama. Bu yani. Anlamış. Sinirden elime yaptığım şey. Ana bravo bravo. Hemen ben bunu sileyim arkadaşlar en iyisi. Kalkmam lazım buradan artık yani. Of arkadaşlar ben bir ıslak mendil getirip geliyorum. Arkadaşlar buradayım şu anda ama inşallah, inşallah ıslak mendil bulabilirim. İnşallah buradadır. Burada değil. Aa, ne yapacağım? Gelin arkadaşlar. Sizi buraya bırakamam. Gelin size. Yapmayacağız çünkü arkadaşlar ben şu an uyuyorlar. Böyle konuşacağım, böyle konuşacağım. Bence duyuyorsunuzdur beni şu an.
Evet. Islak mendil de var. Artık bir tane bir tane yeter daha zor bile. İnşallah silinir. Tamamdır arkadaşlar. Ya acaba bir tane elime ben yapsam yeter mi yoksa iki elime de mi yapsam bilemedim. Evet arkadaşlar. Şöyle. Şimdi bunu, bunu siliyordum az kalsın ya. Bu o güzel oldu. Bunu sileceğim. Peki bu ıslakken nasıl çizilecek? Çizilmez belki. İnşallah çizilir. Bakın arkadaşlar bu kadar çıktı. Daha fazla çıkmıyor. Yani biraz kırmızılıklar kaldı ama daha fazla çıkmıyor. Şimdi arkadaşlar kırmızıyı aldım. Bu sefer küçük yapmam lazım. Bismillahirrahmanirrahim. Diğerkinden daha güzel olsun. Hadi. Şöyle dur. Olmadı yine ya. Uf, kafayı yemek istiyorum. Kafayı yiyeceğim yani. <laughs> Ne kafayı yemek istiyorum. Tertemiz. Bu yeter mi ya? Bilemedim ya. Kitabını da yapsam mı? Yapacağım. Türkiye. Türkiye bayrağı çizsek. Bilemedim. Şimdi Filistin'le Türkiye dost çünkü arkadaşlar. Böyle getiririm böyle yani. Nasıl olur? Bilemedim. Nasıl yapsak? Nasıl yapsak şimdi bilemedim ya arkadaşlar. Buraya Filistin bayrağı çizeceğim. Burası hep karalanmış bir şeyler olmuş. Oraya Filistin bayrağı çizeceğim. Bakın ben ele çizemiyorum. Normalde Filistin bayrağını çok güzel bir şekilde çiziyorum yani.
Neydi? Ee, yok. Siyah, sarı yok. Sarı yoktu. Siyah, beyaz, yeşil. Evet. Siyah. Normalde ben çok güzel çizemiyorum ama el, çize, el çizemiyorum. Siyah. Şuraya beyaz. Beyaz belli olmaz. Yeşil. Dedikten sonra çizdiğim Filistin bayrağı. <laughs> Ha, burası ben kağıdı çok güzel çiziyorum. Burası karton. Şöyle hepsini silebilsek. Sildim. Siliniyor lan. Ama ne yapsak arkadaşlar buraya ya? Türkiye çizeceğim. Çerçevesi Türkiye'nin ee, kırmızı olacak. Hemen çizmem lazım. Ben yıldız falan nasıl yapacağım? Ben yıldız yapamayan bir insanım. <laughs> Of, çok zor biliyor musunuz arkadaşlar ya? Çok zor şey bayrağı çizmek. Çok küçük olmadı mı? Tamam. Evet arkadaşlar, bunun devamı gelebilir bu arada. Çünkü bu videoda yetişmeyecek gibi gözüküyor. Arkadaşlar devam gelsin çünkü yetişmeyecek. Görüşürüz.